Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte isim yazmaca yapıyoruz. Gelin başlayalım. Şimdi şöyle bir tane şuradan defterimizi alıyoruz. Çok pardon. Şimdi şöyle tablodan biraz geriye çekiyorum. Şimdi bir tane sayfa açıyorum. Ay. Aldım. Siz de düzeltelim. İnşallah hiçbir şey olmaz. Evet, hiçbir şey olmadı. Devam edelim. Şu defteri kaldıralım. Çok sorry arkadaşlar. Evet. Şimdi böyle yazmayalım. Bir dakika hemen. Kalem kutumdan bir tane kalem çıkartıyorum hemen. Uçlu kalem çıkarttım. Şöyle. Yazayım. Ama bir saniye nasıl olacak? Şöyle. Şuraya isim yazmaca yapalım. Ay çok kötü yazdım. İsim yaz maca. Ay yazamadım, kusura bakmayın. Devam. Arkadaşlarımız gelsin.